Kudüs'te bir kadın varmış. Kudüs süpürürmüş o Mescid-i Şerif'i. Hizmet edermiş oraya. Receb ayı geldiği vakitte her gün 11 İhlas-ı Şerif okurmuş Receb ayına hürmete. Her fani gibi vakti yaklaşmış, oğlunu çağırmış, demiş ki evladım ben öleceğim. Bana sakın demiş yeni kefin sarma demiş. Allah'ın mescidini süpürdüğüm şu elbiseler var ya benim için budur. Şahit. Ben bununla şey diyorum, Cenab-ı Hakk'a gitmek istiyorum. Hep onun beytini bu elbiselerle süpürdüm. Bununla beni göm demiş. Çocuk halkın onu kınayacağından korkarak temiz kefene bürümüş annesini. Dinlememiş vasiyetini yani. Başka temiz. Şimdi diyecekler ki bak annesine bir kefen almadı diyecekler diye halkın levminden korkmuş. Ve kadını yeni kefeninden gömmüş. O gece görmüş. Niye demiş benim vasiyetimi yerine getirmedin? Ben senelerce burada 50-60 sene Allah'ın mescidi olan Mescid-i Aksa'yı süpürdüm. O elbiseyle Allah huzuruna varmak isterdim. Deyince çocuk yaptığına nadim olmuş. Hemen gece sabahleyin kalkmış. Annesinin eski evli bir şey olmazsa üzerine örteyim götüreyim demiş kabre. Gitmiş kabre, kazmış kabri, bir bakmış kabirde kimse yok. Hiçbir fert yok kabirde. Kabir bomboş. Dün gömmüşler, ertesi gün gelmedi. Şaşırmış ne oldu ya o vakit kendisine sessiz, sözsüz, cihetsiz bir hitap vuku bulmuş. Recep'te bize hürmet edenleri biz kabirde yalnız koymayız. Yanımıza alırız diyor. Kafi geldi. Kötü huylarını bırak, tövbe istiğfar et, ibadet başla. Ve sakın terk etme ibadetini. Ben gencim, istikbalde yaparım şu. Günahsız adam olmaz. Günah işlersen tövbe et Allahü Teala'ya. Ama ibadetten geri durma. Ama günah işleme. Günahın küçüğü büyüğü olmaz. Allah'a isyandır. Vallahu yedî ilâ dârisselâm ve yehdi men yeşâ ilâ sıratı müstakîm.